Dayı sen evdeki Bushido'yu gördün mü?
Dersi gördüm. Bu şey diyorsun değil mi? <laughs> At.
Dayı son evdeki Bushido. Dayı bir onu bir inceleme, ne olur inceleyelim bak. Canlı yayında incelenmeli ya.
Hemen hemen. Attı mı linki hemen?
Allah. Geliyor, hazır mısın? Canlı yayında bir inceleme gelsin. Evdeki Bushido.
Oha!
The Oxyro.
The Oxyro. <laughs> Bu ürünümüz arkadaşlar.
Evet dayı. Ee,
E, Ispartan. <laughs> Değil mi?
Dayı yalnız A I sıçmığına bir bakar mısın ya?
<laughs> Abi bu çok orijinal. Vallahi yalan yok.
Dayı kaç katana taşıyor bir de açık.
<laughs> Bu çok orijinal Bushi.
<chuckles> Oğlum.
The Bushi.
Aa bak çocuk şey yazmış. E, yorum, o yanıtı görsene, ne demişler ona.
Çok ayıp, yüzsüzler amına koyayım. <laughs> Dayı bu niye üç katana?
<chuckles>
Ama biri Wakizashi dayı. Abi çok iyi tasarım. Biri Wakizashi. Katanalar ne yapıyor? Kapalı. Burada açık, ucu kapalı katanaların. Ya, The Bushi.
Ne yazıyor acaba Japonca?
<laughs> Dayı önü bunun direkt Spartan, ananı sikeyim.
Dayı Diyojen, Diyojen'i almıştı. <chuckles>
<laughs> Koptum amına.
Zafer geçici değildir, sonsuzdur. Sınırlarını aş, zaferini sonsuz kıl. Glory Eternal Ox, The Oxyro.
Ya bu komik olmuş dayı, açık söyleyeyim ya.
Dayı bak yukarıya bak. Dayı bak. Sokakların sesi, özgürlüğün zırhı, Oxyro ile doğuştan savaşçı ol.
Oha!
Dayı siteye gir.
Dayısı geçmiş bu doğuştan. <laughs> Bu doğuştan.
Dayı siteye gir. Dayı siteye gir.
Ya ananı sikeyim.
Öleceksin şimdi. <laughs> İn aşağı aşağı in. <chuckles> Dayı bildiğin Ay benim şey
<laughs>
Senin de senin de sapsın değilse, senin de sapsın değilse hiçbir
gibi, ön söz gibi söz var.
Evet senin şeyin ya.
şey bilmiyorum.
Dayı bu, bu sub bile olmamıştır bu arada ya.
The Bushi bin iki yüz doksan sekiz. Bu da bin iki yüz.
Öbürü iki yüz seksen dokuz.
<laughs> Allah Allah.
Dayı kimmiş bunlar?
Ne bileyim, manyak mı ne bu ya?
WhatsApp'ları var mı?
Dayı bu şu Bushi'den dolayı buna bir telif çakarsın. Osurur ha, onu söyleyeyim.
Vallahi beli bükülür.
Şunu abi. Şu bel büker bu arada. Ama adam öne katana koymamış abi.
Ko- Aa koymuş.
Tornavida koymuş öne. <laughs> The Bushi.
The Bush ama. Anladın mı dayı? Dayı aşağıda ne yazıyor?
Abi.
Aşağıda ne yazıyor? Çok merak ettim. Ağır, ağır merak ettim. Site hani biz kimiz falan var mı? Abi bir dakika, açıklaması da aynı benle.
Katar.
Dayı bende de çekme yapmaz yazıyor.
The Bushi doksan.
Dayı birebir kopyalamış onu bile amına koyayım. Şey yok mu abi politika biz kimiz falan, ne bunlar? Kim bunlar?
Yok yok. Politikalara tıklıyorum, bir şeye gitmiyor. İletişime gitmiyor. Fırsat hiçbir şeyden bir yere tıklamıyor.
Dayı peki satın alsak fatura kesecekler herhalde değil mi?
Arkadaşlar sakın.
Nasıl yani?
E, tabii ki kesmeyecekler dayı, bu paraşüte para mı verdi?
Ödemeyi nasıl alıyor?
Post bağlıyor. Posa şey aktif etmiyor.
Kanka bir şey soracağım.
Ha, oradan kim olduğunu öğrenemiyoruz mu?
Öğrenebilir. Dayı sen bunu şu an iste, üç dört güne kim olduğunu öğrenirsin zaten. Şeyi açtıktan sonra. Posu açtırıyor ya bu posu. O pos açtırmasından kim olduğu direkt belli bunun.
Evet.
Şirket hesabı var çünkü. O şirketin bir yetkilisi var. Bir...
The Rojbin ne zaman gelir ya?
Ne ne zaman gelir?
The Rojbin.
Ciddi çalıyorlar, farkında mısın ama? Yani şey değil.
Dayı ama bu direkt copy paste ya.
Hani buna dava açmalısın yoksa boku çıkar.
Değil mi?
Yoksa artık
Bu kadar merhamet biraz yanlış değil mi dayı?
merhamet etmekle alakası yok. Şimdi senin tasarımını çalmış.
Troll bir şey herhalde ya bu.
Evet, taşşağına da yapılmış olabilir
Değil.
Yo, bayağı reklam basıyor.
ya.
Hayır hayır, reklam basıyor Instagram'da, önüme düştü. Aa, siteyi kapatmışlar. Hayır.
Ben sana dedim senin izleyicin bu diye. Bak ben sana dedim bu izleyicin dedim sana.
Aa! Ananı sikeyim, siteyi kapatmışlar. Abi kadın giyim sayfası hangisiydi?
S S'leri aldınız mı onun? Neyse yayın kaydından alırsın. Yayın ka-
Kapattıysa tamam, zaten adam kapattı.
Bir sonraki mahkemede görüşmek üzere.
Dayı ne?
Hoşça kal Peach.
Yo yayın kaydından bence suç duyurusunda bulunsun yine de.
Dayı.
Hoşça kal pi. <laughs>
Aa, herif kapatmış lan. <laughs> Ananı sikeyim. Instagram duruyor mu? Instagram duruyor baba, buradan yürürüz. Nereye yönlendiriyormuş? Bir kadın sayfası ne ya?
Kalıcı.
Ne? Laura Edge mi? Şey. Ya sizin yapacağınız işi sikeyim ya. Ne abi? Kadın giyimin adı ne?
Bu sefer yağmurdan sonra gökkuşağı değil göt kuşağı başlayacak sizin gibi götler için orospu çocuğu.
Laura Edge. Bulduk seni piç.
Sakin ol.
Bak bunun annesinin annesinin vardı şeyi.
Oğlum herkes çok korkunç bir yerde yaşadığını düşün.
Şapkadan başka bir şey kafama takmayacağım.
Ha. Kafana takmayı son.
Bakayım bu dünyayı ben mi kurtaracağım?
Aa buldum. Lan bunlar kimmiş? Biz kimiz? Nerede bunların? Abi kim bunlar? Kim?
Oğlum biri biri yapmış. Bu troll zannettim başta da A I'dan biri sayfa yaptı zannettim de.
Hayır, A I'ya bir şeyler ürettirip en iyisinin o olduğunu düşünmek de ayrı bir ahrazlık ya. Ya abi bir şeyler ürettirmiş, en iyisinin o samuray olduğunu düşünmüş ya. Yani A I bayağı güzel şeyler üretiyor çünkü bizim yaptığımız projelerin de tasarımların da hepsinin başlangıcı A I oluyor yani. Çünkü ben aklımdakini bir şekilde aktarabilmem lazım. Oturuyorum uzun uzun anlatıyorum A I'ya. Çıkarıyor bir şeyler. Hah diyorum da ya buna benziyor diyorum. Böyle yapacağız diyorum. Öyle yapıyor. Bu direkt A I'ya bir şeyler yaptırmış. Çıkan sekiz kılıçlıyı koymuş. <laughs> Aha sahibi geldi. Dayı.
Kim?
Quexi bir de diyor ki Quexi markasının sahibi bendim diyor. <laughs> Ne markası yarra.
Hani nerede?
Atsana Hex'e. Hex at, Hex şey atsana dayı. <laughs> Marka sahibiymiş bir de delirirsin amına koyayım.
Ne oluyor oğlum?
Hangi marka kral? <laughs>
Merhabalar.
Marka.
Yayında The Oxio markası benimdi. Ve sizinle konuşmak isterim. Gelsin abi konuşalım.
Ne markası kral?
Niye yapmış bunu konuşalım.
Kral bu bu markada yolculuk nasıl başladı? Bize bir anlatır mısın?
Başlasın bize abi. Ben hatta TEDx ortamı kuracağım. Gelebilir mi şu an? Arka modlar bir alın.
Burada bir bir TEDx Talk yapabilir mi bize ya?
Gelsin bize başarısının sırrını anlatsın abi.
Yani bu yolculuk nasıl çıkmış yola? Gelip anlatmazsan davayı da açıyorum. Telif davası sert davadır.
Anlatırsa açmayacaksın mı peki? Geldi anlattı.
Anlatırsa Allah belamı versin açmayacağım lan.
Tamam.
Bu geceki eğlencem olur.
Gel Koeksi. Gel davadan kurtul. Aha geldi.
Alo.
Aha geldi.
Hoş geldin Koeksi. Nasılsın abi?
Hoş buldum abi.
İsim ne bu arada?
İsmim Metehan.
Metehan'cığım ben de Alp, memnun oldum.
Memnun oldum abi.
Böyle büyük bir iş adamıyla yan yana gelmek.
Ya ben öncelikle yo yo abi e, ben <chuckles> ben öncelikle bir şey demek istiyorum.
Önce ben böyle büyük bir iş adamıyla yan yana gelmek onurdur benim için. Samimiyetimle söylüyorum.
Yani gerçekten dediğim şey çok yanlış anlaşıldı.
Eğlencem amına koyayım.
Hani zaten herhangi bir dolandırma veyahut da herhangi bir şey de yok ortalıkta. Ödeme dahi almadım. Şimdi Instagram'dan da gördüm zaten. Hani yazmıştı, direkt yayına girdim. Yayına baktım. Öyle gördüm. Hatta biri ver paramı ver paramı diye spam atmış. Dedim ödeme alınmadı herhangi bir. Ahmet abi sen de yorum atmıştın hatta şeye, posta. O gün direkt
Ne spamı lan? Bir mesaj attık izninle kardeş.
Yo, yo abi estağfurullah.
Battery low.
Kardeş iznin var.
Başka birisi.
İz- ha. Okay.
Yani sen yorum attın. Ben de zaten o gün direkt reklamı kapattım yani. Zaten onu şey yaptım. Ee, bir şeyler yapmaya çalıştım olmadı. Herhangi bir dolandırma yoktu yani ortada zaten. Yani demek istediğim buydu. Aslında yayında da açıklamak istemiyordum ama yanlış
Nasıl yani?
Abi samimi soruyorum.
anlaşıldım biraz.
Tasarımları niye çaldın? Samimi soruyorum.
Abi Allah belanı versin. Sadece yani çalmak değil de çok özendim, çok sevdim. Yani zaten severek takip ediyorum. Orası ayrı bir konu. Tam klasik klasik den- denecek şimdi ama.
Benim adım ne peki?
Hı.
<chuckles>
Abi yemin ederim adını bilmiyorum. <chuckles> Sıvı yani abi ben seni çok izlemiyorum.
Charging battery.
Ben daha çok Ahmet abi izliyorum. Zaten yayın bile çok izlemiyorum.
E o tasarımı kim yaptı?
Şey yani hangisini? Sizin sizdekini mi?
The Bushi.
Ha, onu ben yaptım. İki saat uğraştım abi ona. Çok çok uğraşmadım yani.
Nasıl yaptın?
Normal Photoshop'tan bir tane kik kikiri kikiri ya şey verdim. Özür dilerim. E, öyle bir site vardı. Oradan bir şey buldum. O şey figürü buldum. Illustrator. Öyle ya da yanlış söyledim. Sonra işte türete türete bir şeyler yaza yaza. <chuckles> Bir de özene özene baka baka abi. Kusura bakma. Öyle yaptım onu da. Çünkü tasarımların güzeldi.
King ya bu çocuk. Allah razı olsun lan.
Yani ya herhangi bir yani yanlış anlaşılma olsun istemem açıkçası abi. O yüzden biraz da üzüldüm. Ulaşmaya çalıştım, hemen yazdım, girdim.
Bu arada yaş kaç?
Ben yirmi olacağım altı gün sonra.
Güzel yaş.
Hatta beş beş gün sonra yirmi olacağım.
Bu yaptığının suç olduğunun farkında olmadan mı yaptın peki?
Ya şöyle, suç olduğunu düşünmüyordum. Yani suç mu bilmiyorum hâlâ da. Çünkü hani sonuç olarak bire bir kopyalanma yani direkt sizin bütün tasarımlarınızı aktarmadım ya size. Ondan dolayı suç olduğunu düşünmedim. Hani direkt özentilik diye.
Ya ben bunu davalayacağım ya.
<laughs>
Özenti olarak direkt şey yaptım.
Ben bunu davalayacağım dayı, kendimi tutamıyorum.
Dayı The Bushi. Sence The Bushi.
<chuckles>
Ya ben de ben olsam
<laughs> Bir isme benziyor mu? Bak sadece soruyorum.
<chuckles> Efendim?
Bir isme benziyor olabilir mi? Bir başka bir isme.
hayatı boyunca ders olması adına.
Abi, eee, The Ronin'e benziyor ama Chat ChatGPT'ye yazdığım için ChatGPT işte Japonya'da samuraylara başka ne denir? Bushi, işte Ronin, Shiu.
Peki bir şey diyeceğim. Jago'nun markasının adı ne?
Bushido.
Senin yaptığın ürünün adı ne?
Bushi ama ja yani samuraylara öyle deniyormuş mesela ilk o çıktı.
Ama do yok.
Ha, alakası yok Bushido'yla, pardon. Ben onu oradan aldın sandım. Direkt oradan çaldın sanmıştım.
Hatta ChatGPT'de yazışmalarım var, atarım ben direkt.
Ha Bushi kendin fikrin. Harbi kızmayacağım, şey yapmayacağım. Kendinse okey abi.
Ya kendi fikrim değil, ChatGPT'ye dedim ki samuraylara başka ne derler dedim.
Hı hı.
Bushi, Shi, Ronin, Yoroi hatta önümde şu an S S'ini aldım.
Hı hı.
Atayım hatta kime atayım? Şey atayım. Yoiki'ye atayım.
Senin annen falan mı bu işte, baban mı bu işte senin?
Yok abi ya şeyde, eee, bir tanıdığım vardı, bir site vardı. Bu baskı yapıyor şey tişörtlere, eee, sivit'lere.
Hı hı.
Dişo mu?
Din Efendim?
Dişo mu site?
Yok yok. Yani no name bir site hani normal tişört baskı diye bir siteydi. Adamla bayağı bir konuştum. Bir, bir hafta falan. Oradan öğrendim işte o yüzde yetmiş beş pamuk falan. Oradan geliyor açıklamada. D T F baskı vesaire. O açıklamada ona göre düzelttim yani gene özentilik veyahut da kopya veyahut da çalıntı artık ne dersiniz. Ama haklısınız zaten o yüzden de kapattım zaten. Siteyi de şundan dolayı kapattım yani çok fazla yanlış anlaşıldı. Kapattım. Zaten <chuckles> ödemesi gelmişti. Ödemedim ben de. Kapattım zaten. Yani herhangi bir ödeme de almadım. Bunu da gösterebilirim ben de hiçbir sorun yok.
Ah lan.
Yani yayını da böldüysem kusura bakmayın bu arada. Hani baltaladıysam.
Okuyor musun kanka?
Ben on beş yaşında bıraktım abi bir başka sebeplerden dolayı.
Ne sebep?
Ne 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 sebep?
Abi onu yayında konuşmayayım lütfen. O özel.
Allah Allah.
Detay vermeden o zaman genel.
Ya şöyle başarılı değildim zaten öğrenci olarak. Yani ben de hani en azından öğrenci olarak değil de ilk önce başka yollar hani para kazanma olarak gideyim, kariyer olarak gideyim. Zaten e-ticaret yapmıyordum ben daha ilk zamanlarda. E-spor olarak yönelmiştim. E-spor yapayım o zamanlarda oyun çok oynadığım için. C S'de denedim.
A
Sonra Valorant beta'ya çıkmıştı. Beta'da denedim. Beta'da belli bir yere kadar geldim denir mi? Gene denmez. E-sporum öyle bitti. Sonra bayağı bir depresif bir sürecim oldu.
Uzun zamandır da e-ticaret yapıyorum. İp
Birisi satın alsaydı mesela o tişörtü veya hoodie'yi yaptırıp gönderecek miydin?
Tabii, gönderecektim. Benim yerlerim bile hazır. WhatsApp konuşmalarım bile duruyor. Hani gönderilecekti onların hepsi tabii ki de.
Ya hiç ürettin mi peki numune?
O aşağıdaki de çok özür diliyorum böldüm. O aşağıdaki o search kısmı hiçbir şeye basılmamasının kısmı zaten reklamı direkt beşinci veyahut da üçüncü yayınladıktan üçüncü saatinde kapattığım için siteyle ilgilenmedim. O yüzden zaten o alttaki hiçbir şey tıklanmıyor veyahut da bir bilgi yok. O numaralar da doğru. Onu da söyleyeyim. Hani
Numune ürettin mi?
E, numune üretmedim.
Numune üretmeden adama hiç görmediğin bir ürünü mü gönderecektin yani? Onu soruyorum sadece.
E, biraz öyle olacaktı evet. Ama şöyle bir şey olacaktı. Adam herhangi bir beğenmedi olsaydı direkt onu kendime çekecektim veyahut da bir sorun olduğu zaman genelde öyle yapıyorum. Sorun olduğu zaman direkt iadesini alıyorum. Dediğim gibi bunları hepsi kanıtlayabilirim. Başka markalarım da var. Yani marka bilmiyorum bundan ne, ne diye şey yaparsınız ama kanıtlarım yani hepsini.
Ne markaların var kral senin?
Abi yayında söylemeyeyim. Ya marka dediğim
Sektör.
Biz bunları sorarak sana biraz ayıp ediyoruz galiba.
Yo yo abi estağfurullah hayır yani. Sadece yayın zaten yayında da açıklamak istediğim
Bir tık bir tık canını sıktık gibi geldi yani.
Ay şey The Conf sizin mi? Bu arada The Conf diye bir marka var.
The Conf benim değil abi.
Evet abi.
Adamın canını sıktınız oğlum. Çok soru soruyorsunuz amına koyayım dalayarak dalayarak. Kardeşim kusura bakma biz seni biraz yorduk ha.
Yok abi estağfurullah. Abi yok estağfurullah. Ya şeyden dolayı dedim, biraz harbi üzüldüm şeyden dolayı. Yanlış anlaşıldım. Yatacaktım ben de. Öyle denk geldi.
<laughs> Ya olaya bak.
Yani herhangi bir yanlış anlaşılma olduysa tekrar özür dilerim yani. Kapattım siteyi de herhangi bir isterseniz tekrar açayım ödemesini yapayım.
Adamı darlamayın amına koyayım ya. Soru sorup duruyorsunuz amına koyayım.
İstersen Ödeme yapıp açayım siteyi tekrardan.
Darlamadık dayı, ne darlayacağız? Soru sorduk sadece.
Kral niye adama soru soruyorsunuz amına koyacağım ha.
Bir soru sorduk ya.
Kardeşim sen kusura bakma git yatağına uyu. Bunlar amcık amcık konuşuyor ya.
<chuckles> Estağfurullah abi.
Ne olacak alt tarafı bizim alın teri döktüğümüz, on kişi çalıştırdığımız, aylarca e, argesini yaptığımız, üretiminde götümüzü siktirdiğimiz, deneme yanılma yöntemiyle yorulduğumuz, yan tarafta dayının e, tasarım kastığı bir şeyi alıp kopyalayıp kendini satmaya çalışmışsın. Bunda hiçbir şey yok ki amına koyayım.
Hı hı. Bi biraz öyle oldu.
Gülmesene oğlum. Ne gülüyorsun kık kık amına koyayım?
Bira biraz öyle oldu abi evet.
Özür dilemen lazım. Kık kık gülüyorsun orada. Espri mi yapıyor orada adam?
Özür dilerim abi. Olay yanlış anlaşıldı yani demek istediğim o.
Yanlış anlaşacak bir şey yok abi.
Abi bunu bir adam...
<laughs>
Yok yok hayır.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Şöyle
Bak yalan söylüyorsun. Sitenin parasını ödememiştim. O yüzden kapandı diyorsun. beş dakika önce kapattın.
Hayır, hayır sitenin parasını sitenin parasını ödemedim kapandı değil. Sitenin zaten parasını
Öyle dedin ama iki dakika
Diyor, diyor ki diyor ki
ödememiştim.
önce öyle demedin mi?
yok yok şey diyor şey diyor ödememiştim zaten kapansın yani diyor.
Ödememiştim. Ödememiştim, ben de kapattım.
Ha, bize iyilik yaptı yani.
Hayır abi estağfurullah. <chuckles>
Abi senin paraya falan ihtiyacın var mı? Ciddi soruyorum.
Yani tabii ki de abi var.
Ama şimdi paraya ihtiyaç var, ihtiyaç var.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ha, var abi.
Benim de var abi vereceksin.
<chuckles> Kral ya. Biz vaktini çaldık. Kusura bakma kardeşim, iyi geceler dilerim. Arkadaşı uğurlayalım dayı. Niye adamı burada zorla tutuyorsunuz
Ya iyi
Kusura bakmasın.
ya?
niyetli bir insana denk geldiğin için bence şanslısın. Başkası olsa farklı şeyler yapabilirdi. Ya dava ederdi. Ben, ben Ahmet'in yerinde olsam öyle yapardım. Sana hayat boyu bir ders olurdu unutamayacağın.
Abi nasıl uygun görürseniz yapacak bir şeyim yok maalesef. Yani nasıl uygun görürseniz artık.
Eyvallah. Tamam dayı gönder artık, ne konuşalım çocukla.
Hadi iyi geceler.
<chuckles>
İyi geceler abi.
İlk franchise'ımız bu olsun.
Vallahi
Yani suç
Kral ya.
The Bushi.
işlediğinin farkında olmadan suç işleyen tayfadan.
The Bushi'ye koptum amına.
Suç işlediğinin farkında değil.
Dayı bir noktada ben özür dilemeye başlayacaktım adamdan.
Sen bu çocuktan niye çaldın dayı şu The Bushi'den?
Dayı ben bir noktada özür dilemeye başlayacaktım bu arada. Yalan yok.
Ben şeye koptum.
Harbiden taciz suç mu ya?
<laughs> Ben şeye koptum.
Dayı çocuğun zamanını çaldık ya burada.
<laughs> Dayı şey diyor ya, alt tarafı bizim bilmem <laughs> kaça çalıştığımız üstüne bu kadar durduk.
Salak salak konuşuyorsunuz amına koyayım ya.
<laughs> Of.
Hayır, yanlış anlaşıldım kısmına öldüm amına koyayım. Ya. Rabbim yardım et ya. Çok zor lan bu ülkede yaşamak.
Ama şöyle bir şey var. Dolandırıcının dürüstü. Geldi.
Harbiden adam geldi.
<chuckles> Yani suratını, adını, Instagram'ını buldum oradan.
Abi kapattım ya dedi. <laughs>
Adını, soyadını buldum. Anladın mı?
Kapattı gitti adam, bir şey demedi.
Dolandırıcının ha, dolandırıcının saftiriği diyelim.
Bushido'nun Bushi'den esinlenmediği ne malum kolu geldi chatten. <chuckles> Güleceğim amına koyayım ya. Lan bu hayat ne kadar zor amına koyayım ya. Bu kadar zorlanacağımı bilsem ben doğmazdım dayı.
Şey kötü ya. Benim en takıldığım alan çalması da değil. Ne biliyor musun? Hadi çaldın. Abi ürününe bir, ta bir kere bakarsın ya. Bir tane yaptırırsın en azından.
Oğlum evet, o bir tık yordu ya. O şey kısmı yordu bir tık beni, yalan yok. Oldu demiş koymuş ya o görselleri. Ben orada bir tık üzüldüm. Biz bu kadar dalga, dalyarak kötü bir marka mıyız yani? Adam gibi, anladın mı? Kaliteli bir kopya çıkar ya.
Bir kalite kopyalar da var. <laughs> Bir iki tane var.
Dayı tım demiş geçmiş ya, tım demiş. Yanlış anlaşıldık kısmı çok eğlendirdi, yalan yok.
Bir tane bile satmamış. Böyle bir şey denemek, yaşı yirmi yaş bile bilemiyorum ya. Kapattı gitti hemen hızlıca. İtiraf da etti.
E, cesaretli kanka bu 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 çar e, bu kategorideki arkadaşlar mesela suç unsuru bir şey denk geldiğinde para için onu da yapan tayfa kanka.
Sese de geldi.
Ben bu tayfayı çok iyi biliyorum. Bunlar hani suç olup olmamasını, geleceği yarınını düşünmeden yapıyor yani, anladın mı?
E bana da çok kafaya takmış gibi gelmedi dayı o.
Evet.
Yani şey yaptı en son. Ya ne yapayım, dava edeceksen et, yarrağıma getirdi meseleyi.
Arkadaşlar adam sese gelirsen dava etmeyeceğim, söz veriyorum dedi. Orada konu bitti zaten. Ne darlınmıyorsun yani.
Arkadaşlar söz vermek göt vermeye benzemez. Sana dava açmayacak dedik adama.
Ona o beş dakikalık korku yeter zaten ya.
Yasir ne abarttı?
Davada gerek yok.
Arkadaşlar Yasir gerçek hayatta da böyle. Gerçek hayatta da
Yok abarttım mı
Yasir
net bir adam.
abi? Sadece azıcık azıcık sinirlendim.
ciddi sinir oldu.
Çünkü orada hani yanlışlıkla ya haberim yoktu gibi bir şeye dönerken adam orada rahatsızlığını adam rahatsızlığını dile getiriyor.
Abi tepkinde hiçbir problem yok Yasir. Aç yani.
Orada sen gülüyorsun diye sen orada yaptığı ironiye gülüyorsun. O da gülüyor amına koyayım. Sen ne gülüyorsun? Utan biraz yani. Abartıyorsam da yanlış, kusura bakma kardeş. Sen arkadaşının başına böyle bir şey geldiğinde abartmazsın.
Ben abarttığını düşünmüyorum.
Nasıl?
Güzel.
Abartmadın canım.
Sondaki demagojiyi beğendim.
<laughs> Nasıl? O demagoji nasıl?
Son iyiydi. Son, o demagoji bir tık, bir tık azdırdı kral, yalan yok.
<laughs> Orayı yakaladım. Allah razı olsun. Yo o gülmüyordu. Ben özellikle onun konuşmadaki çemberine baktım. O da gülüyordu. Özellikle baktım.
Gülüyordu lan.
Yok kıkırdadı ya.
Gülüyordu.
Cayır cayır gülüyordu.
Dayı gülüyordu, o da gülmeye başladı. Ben oradan şey yaptım.
Hatta kızdıktan sonra da güldüm bir kere. <laughs>
Kızdım bir de. <laughs> Yaptım.
Ben yemin ederim gülüyor mu diye kontrol ettim yani. Dayının güldüğünü biliyorum.
Kıh kıh güldü ya.
Ama yapacak bir şey yok. O da işte vazgeçmiş oldu. Oradan bir ürünün satılıp çocuğun göndermemesi durumu zaten tatsız olurdu. En azından onun önüne geçildi.
Kurmuş sistemi aslında gönderecekti.
Bu arada gönderip göndermemesi çok da sikimde ya. Bana ne amına koyayım, çakma mal gitmiş mi gitmemiş mi?
Şöyle bak, adam reklam veriyor dayı. Senin markanı hiç bilmeyen, seni hiç tanımayan bir insan aa güzelmiş lan deyip alması durumu da olabilir. Ondan bahsediyorum. Ya da pahalıya da koymuş yani onu. Çakmasını giyeyim Bushido'nun deyip girip almaz ki biri.
Ya bir de kim bilir nasıl bir şeyle, nasıl biriyle anlaştı, nasıl bir mal, nedir ne olur yani.
İşo gibi dayı otomatik basıyorlar. Ortalamanın altı oluyor. Rezalet de olmuyor. Baskı rezalet oluyor.
Abi lütfen o çocuğu dava et. Ben burada sabahın köründe başarılı olamam diye A Y T mata götümü siktiriyorum. Ben başarılı değilim bari dolandırayım <laughs> diyor. Genç ve salağa yatma numarası yaparak iş tahsili öyle güzel iş. Ha şeyde ben de çok sinir oldum, yalan yok. Ben bir şey yapmadım falan tribine girdi ya. Sonra ben işte anlattım hani ne yaptığını anlasın diye. Hani alt tarafı bizim böyle böyle yaptığımız şöyle yaptığımız markayı hacalamışsın dedim.
Yo farkındaydı ne yaptığını ya.
Güldü bayağı. Komik bir şey yaptı yani.
Yo farkındaydı ya ne yaptı.
Abi ben bu arada tuvaletten izliyordum da ben boşuna mı veznede götümü siktiriyorum yani o aşırı aşırı tilt oldum o duruma.
Vezne kolu geldi.
Ya adam.
Abi çünkü bak şimdi hayır abi bir fark bir, bir düşünsene Swaggy.
<laughs>
E, abi böyle internette geziniyorsun, Confuse'u gördün, tamam mı? Diyorsun ki ya ne güzelmiş ya tasarımlar, ben bunun bir tişörtünü falan yapayım diyorsun. A, Confuse demiyorsun da con diyorsun, anladın mı?
Kon aşka kon gibi. Öyle mi?
Ya kolay yo kolay yoldan para kazanma dürtüsüyle böyle hareket edip iş yapmak, özellikle başkasının emeği üzerinden.
Ner-, nerede yaptırmış bir de? Neydi dayı?
Söylemedim.
Yo bir, bir şey dedi ya, bir, e, yapay zeka mı ne o söyledi, bir site söyledi, bir şey söyledi.
Onları hiç bilmiyorum ya. Bir grup bir yerler söyledi.
Yapay zekanın da en ucuzunu kullanmış amına koyayım. <laughs> Gitmiş onun da en çomarını almış ya.
Kikiri mi dedi? Kukiri mi dedi?
Kikuru mu dedi, Kikri mi dedi, bir şey dedi. Onun da gitmiş en ucuzunu almış ya.
Engin'in baskı evi olabilir mi direkt? Engin'in kendi evinde bir baskı.
Yok yok abi benim.
Teoriler var.
E B E değil mi?
<laughs> G L E baskılı.
Engin'in baskı evi E B E. <laughs>
<laughs> Abi onu bana inandıran adamı banladım bu arada Engin. Cinnet geçirtti bana.
Dayı niye yaptın bunu ya?
<chuckles>
Dayı geldi bana gerçekten inandırdı. Ben bir saat falan Engin'e moralim bozuldu. Bütün koleksiyonunu satmış. İşte yani böyle sevdiğimiz de bir adam. Canımı sıkıldı yani.
Sevdiğimiz bir abimiz.
Koleksiyonunu satmış. Her şeyden vazgeçmiş dayı. Bütün her şeyiyle baskı makinesi almış. Ya Yiğit denen bir, şimdi sövmeyeyim de.
<chuckles>